Daha uzun mu bunun işi?
En az 2 saat sürer beyim. Bak görmemişsin, kasnağı kırılmış.
Ya. Ya ne kadar çeker buradan kasaba?
Yürüyene bağlıdır beyim.
Anlamadım.
Hızlı giderseniz bir saat önce oradasınız. Yok dersen ben yavaş yürürüm. Sağa sola etrafa bakarım. O zaman 2 saat çıkar. Belki de 3 saat. Belki de 4 saat. Orasını ben bilmem, bir Allah bilir. Buradan giderseniz kestirmedir. Belki 1 saat için, belki de 2 saat için orasınız.
Öyleyse hadi bana eyvallah.
Dur beyim, nereye? Allah Allah, ne sabırsız insan ya.
Burası bizim kasabamız Pürsüçan. Burası da bizim köyümüz Fevera. Bu adları kim koymuş, niçin koymuş ben bilmem. Vardır çok rivayetler, sor başkalarına. Türkler, Arnavutlar, Bulgarlar, Rumlar, Makedonlar kardeş kardeş geçinip gideriz. Hiç kimse, hiç kimsenin tavuğuna kış demez. Hiç kimse, hiç kimseye kem gözle bakmaz. Böyledir burası. Kızlarımız, kızçelerimiz, kızancıklarımız hep bir arada büyürler. Herkes kendi adetleri, görenekleri ve gelenekleriyle yaşar burada. Önemlidir be gelenek, görenek. Nereden gelir, nereye gideriz? Nasıl yaşar, nasıl gömülürüz? Gelenekler söyler bize. Öyledir be, öyledir burada. Ey Paskalyalar, Peter Efendi. Ey Paskalyalar, Elena Hanım.
Size de hayırlı Ramazanlar Ramiz kardeş.
Sağ olasın, sağ olasın.
Katırınıza ne oldu?
Ayağını sakatlanacağı tuttu.
Vah vah, geçmiş olsun.
Paskalya için yumurta boyadım. Kızlarından birini gönder de alıversin Ramiz Efendi.
Sülerim, sülerim Elena Hanım, sülerim. Hadi bakalım.
İmdat! İmdat! Hoş! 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 İmdat!
Abi kızancık ne korkaysın köpekten. Gel Mercan. Mercan dur. Dur oğlum. Ha bak gitti, gördün mü? Mercan. Ne avlaysın kızancıya? Avlayan köpek ısırmaz, korkma. Ama kızancık sen kimlerdensin? Sefte görürüm seni buralarda. Ya sana söylerim. Anacığın babacığın bilir mi evinden bu kadar uzaklaştığını?
Aklını kaçırdım be adam. Ne anası ne babası, ne diyorsun?
Ha, köpek gidince efelandın. Ne derler? Art bitince yiğit çok olur.
Saçma sapan konuşma. Senin karşında Pürsüşen kasabasının yeni kaymakamı Dilaver duruyor. Lafını bil öyle konuş.
Senin karşında da Saraybosna valisi duruyor. İndir elini, indir elini.
Al, al oku. İşte. O da Padişah Abdülhamit'in resmi atama emri.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah, oku oku.
Ben okuma bilmem ama hissederim kaymakamı.
Şimdi bana Pürsüşen'e nasıl gidilir tarif et.
İstersen ben de giderim Pürsüçan'a. Beraber gidelim mi? Kururum seni küpeklerden. Ben arabama alayım kaymakamı.
Peki sen kimsin efendi?
Ben mi kim miyim? Ben Ramiz, Sütçü Ramiz. Kaymakamım benzetmek gibi olmasın. Senden evvelki kaymakam boğazına çok düşkün idi. Götürücü idi. Pürsüçan'ı soydu soğana çevirdi. Uçkuru da gevşek idi. Ne vakit geldi 75 yaşına, kart horoz tutturdu karı karı. Buldular bir karı. Gerdek gecesi hem içmiş sarhoş. Girme dediler gerdeğe. Öleceksin, ölürsün. Girdi. Ne oldu?
Ne oldu?
Öldü. Mevta.
İyi de bana ne bütün bunlardan Ramiz efendi?
Bana ne olur mu? Bak, devlet alimiz seni bu küçük yaşta önemli bir mevkiye getirmiş. Bozulma isterim. Kızım sana söylerim, anlasın gelinim.
Merak etme. Adam etmeye geldim ben buralara.
Nasıl adam edeceksin? Sen kendin çocuksun. Ama et, söylediğini yap, üperim alnından kaymakamım. Siz nerelisin?
Ben buralıyım.
Buralı mı? Kimlerden?
Ne oluyor burada?
Arkadaşlar inşallah sizinkileri de ödeyebilir.
İnşallah.
Aa, vergi ağacı kızan kaymakam. Devletimizin vergi icadı. Vergisini ödemeyen bu ağaca bindirili, ödeyen indirili.
Ya ödeyemeyen?
O indirilmiyor, düşürülü. Ülen ölür, ülmeyen tekrar çıkarılı.
Nasıl olur böyle bir şey Ramiz Efendi?
Olu işte kızan kaymakam, görürsün. Abdülhamit Han Hazretlerine Allah başımızdan eksik etmesin. Bizden de uzak tutsun. Kaymakam! Kızan kaymakam nereye?
Buranın komutanı sen misin?
Evet benim.
Kıpırdama! Durun be! Durun, ateş etmeyin! Yeni kaymakamdır o!
Kaymakam mı? Söyle ağaçtaki herkese insinler.
Söyleyeceğim kaymakamım. Vergi affı çıktı! Vergi affı çıktı! İneceksiniz aşağı!
Yaşasın kaymakam! Yaşasın kaymakam!
Yaşasın kaymakam! Yaşasın kaymakam! Elin, elin! Söyledim kaymakamım.
Sen de hükümet konağına git Ramiz Efendi. Bu ayıbı bilen ne kadar adam varsa söyle, hepsini burada bekliyorum.
Baş üstüne kaymakamım!
Ramiz Efendi neredesin be? Sabahtan beri beklerim seni.
Döneceğim geri.
İftara sütlü tarhana yapıyorum. Sütüm yoktur.
Yoğurtla yap, yoğurtla.
Acaba nasıl biridir bu yeni gelen kaymakam? Sert midir yoksa mülayim mi?
Kaymakam bu papaz efendi. Ali Osman'ın görevlisi. Elbet sert olacak. Kolay mı nizamı tahsis etmek burada? Etraf Bulgar, Urum, Arnavut çetelerle kaynayın.
Biz hayatımızdan memnunuz İmam Efendi.
Sözüm sana değil papaz efendi. Ama sizinkilerden çok haşara var etrafta.
Başına bir şey gelmesin. Çeteciler çevirmiş olmasın.
Sen miydin Ramiz Efendi?
Ben de.
Biz de yeni kaymakam sandık seni.
Hadi hadi Ramiz Efendi.
Ben de onu geldim söyleyeyim. Yeni kaymakam geldi.
Yarın nazırlar toplantısı sırasında basacağız Babıali'yi. Biz Babıali'yi bastığımız sırada Zühtü Bey ve arkadaşları Abdülhamit'in tahttan indirilmesi için Şeyhülislam'dan fetva alacaklar. Yine aynı sırada Hakkı ve Avni Beyler Şehzade Reşat Efendi'yi Çırağan'dan çıkaracaklar. Bu ekipte Tıbbiyeli Mustafa adlı genç arkadaşımız da yer alacak. Öne çık Mustafa. Böylece Abdülhamit'i tahttan indirip yerine Reşat Efendi'yi geçirip ikinci meşrutiyeti ilan edeceğiz. Gazamız mübarek ola.
Vatan sağ olsun.
Kıpırdamayın!
Teslim ol! Kıpırdamayın, teslim olun!
Teslim ol!
Kaçma, dur!
Koşun, kaçıyor, koşun!
Haydi tutun.
İyi akşamlar.
Sen de gir.
Bırak siktir yapsın. Hadi bakalım. Hadi gel. Gelin bakalım. Gelin bakalım.
İyi akşamlar Ramiz Efendi.
İyi akşamlar. Sen de mi buradasın? Kızan kaymakam. Seyrettin mi? Dinledin mi?
Seyrettim.
Beğendin mi?
Sende ne cevherler varmış be Ramiz amca.
Sende de vardır herhangi cevher. Allah yokluklarını göstermesin. Ailem tanıştırayım bak bu Hatice, Vahide, bu Zarife. Bunlar da kızçelerim Pembe ile Emine. Bir bakalım bu kim? Bu da benim karım Fatma. <laughs>
İyi akşamlar.
Bu da Terzi Hasan. Sık elini sık.
Hayırlı akşamlar. İyi akşamlar.
Bunlar da Hasan'ın yeğenleri. Bu pasaklı, bu acali, bu paytak, bu kepçe kulak, bu da sümüklü. Bu kızcağız da kızancıkların anası Meyra. Hasan'ın biricik kız kardeşi.
Hepsinin kimliklerini toplayın.
Ne oldu, bir şey öğrenebildiniz mi?
Ne anası ne de kız kardeşinin ağzından tek laf alamadık. Nerede olduğunu bilmiyorlarmış.
Gerekirse sabaha kadar burada nöbet tutacağız.
Cemiyette toplantı halindeydik. Bir anda bastılar. Hiç beklemediğimiz bir anda.
Nasıl oldu Mustafa?
Jurnallendik Muzaffer. Muhakkak bir hain vardı. Bir alçak.
Diğerleri ne oldu?
Tahminim o ki öldüler. Bir tek ben kaçabildim.
Meşrutiyet hayallerimiz bir kez daha suya düştü desene. Yazık. Çok yazık. Ölenler vatan uğruna şehit oldular Mustafa. Ancak böyle teselli bulabiliriz.
Sana gelmeden önce anneme uğradım. Oradalardı. Her yerde beni arıyorlar.
Ne yapacaksın?
Gitmeliyim kardeşim. Burada kalırsam senin başını da derde sokarım. Padişahı indirmeye çalıştık. Beni burada yaşatmazlar.
Doğru. İstanbul'da kalamazsın. Fakat bir hal çaresini düşünmek lazım. Dilaver.
Kim?
Evet. Dilaver.
Dilaver de kim?
Yakın bir arkadaşım. Cemiyetten. Rüştü'yle beraber okumuştuk. Makedonya'ya bir eyalete kaymakam atandı.
Makedonya mı?
Evet. Makedonya'ya gideceksin. Orada Dilaver'i bulacaksın. O sana yardımcı olur. Hem orada bizden daha çok adam var. Orada daha kolay saklanırsın. Hemen bu gece gideceksin Mustafa. Başka çaren yok. Pürsıçan kasabasına gidip Dilaver'i bulacaksın. Ondan sonra cemiyetle irtibata geçersin.
Peki annem? Ya kız kardeşim?
Onlara ben haber veririm. Gözün arkada kalmasın. Onlar bana emanet.
Peki nasıl tanıyacak beni? Güvenir mi bana?
Al bunu. Bu yüzükten sadece iki tane var. Biri onda. Güvenecektir.
Kıyamete kadar sürmeyecek ya bu karanlık. Elbet bir gün dağılacak kardeşim.
Vatan sağ olsun.
Yolun açık olsun.
Zarife, Baytar Efendi'ye söyle de ki ineğimiz muradına erdi. Bundan ötesi onun işi.
Söylerim baba.
Hadi bakalım. Akşama görüşürüz.
Hop nereye?
Kaymakamı isteyeyim Gülem.
Randevun var mı?
Gireceğim dedim.
Randevun yoksa giremezsin kaymakam.
Çekil karşımdan gireceğim.
Randevun yoksa giremezsin dedim.
Var. Ne kadar istersen.
Öyle desene be adam. Geç.
Mös. Ye. Zak. Hayırdır Ramiz Efendi?
Kaymakamı göreceğim.
Bundan benim haberim yok.
Yok mu? Çok önemli bir mesele. Koş, haber et. Kızacak sonra sana. Koş.
Neyse.
Gel.
Ramiz Efendi geldi.
Ramiz Efendi mi?
Siz çağırmışsınız.
Ha. Gelsin gelsin.
Buyurun.
Ramiz Efendi?
Kaymakamım. Nasılsın? İyi misin kaymakamım?
İşte üşütmüşüm biraz Ramiz Efendi.
Ha, geçmiş olsun.
Üzerine afiyet. Akşam da kilin içip yattım. Sonra da kalkamadım.
Ha, ben de sana bal kaymak getirmiş idim iftar için. Madem ki oruçlu değilsin, şimdi yedireceğim.
Yok sağ ol, istemem.
Bak nasılsın ama, bak nasılsın. Çelimsiz görünesin, zayıf görünesin. Hiç kimse bakmamış sana. Ben bakacağım buradan değil ha. Açalım bakalım şunu.
Sağ olasın da Ramiz Efendi, ben pek sevmem bal kaymak.
Oo, niçin be? Bak, bu kaymak. Hadi bunu da açalım şöyle. Bu da bal. Kuvvet verir insana bu. Kuvvet verir bu insana. Yiyeceğim bunu. Yoksa nasıl adam edersin koskoca pür sıçanı be?
İyi verdim ama değil mi o soysuzun, arsız başın cezasını?
Hem de nasıl, hem de nasıl. Senelerdir köylünün kanını emer soysuz. Hadi bakalım aç ağzını. Aç, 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 aç.
Ne yapıyorsun Ramiz Efendi?
Aç dedim aç.
Ya yapma şimdi, bir gelen olacak, bir gören olacak.
Yürüsünler, yürüsünler be. Ayıp değildir, aç.
Ramiz amca.
Ne dedin sen?
Ramiz amca.
Ha, amca, öyle ya. Senin amcanım şimdiden sonra. Öyle mi? Bir daha de.
Ramiz amca.
Aç bakalım ağzını. Tatlılansın, semirsin. Amcasının kaymakamı. Al. Yut, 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 yut.
Kaz şu kandili çabuk.
Bu bizim Terzi Hasan. Ne işi var burada?
Bu ne be? Bu ne be? Allah'ım! Te bu ne be? Of! Of be!
Ramiz dede! Ramiz dede! Ramiz dede!
Hacı Ali ne oldu? Niçin bağırırsın?
Dayımı karakola çekmişler Ramiz dede, seni görmek istiyorlar.
Dayını karakola mı çekmişler?
Evet.
Tübe tübe. Ne etti be bu kuzancık karakola düşecek?
Bilmem.
Ev sahibi şikayetçi olmaktan vazgeçti de işi tatlıya bağladık Ramiz Efendi. Bir de arada sen olmasan.
Sağ olasın kaymakamım.
Gel. Çözün.
Vallahi billahi benim kötü bir niyetim yok idi Ramiz Aga.
Sus, sus! Seninle sonra konuşacağız. Kaymakamım, bize müsaade. Yürü, yürü. Delirdin mi Hasan? Niçin girdin adamın evine?
Allah benim cezamı versin Ramiz Aga. Vallahi billahi kötü bir niyetim yok idi ama makinenin güzelliği büyüledi beni.
Eşek gibi adam oldun, adam olamadın. Aklını başına devşir. Düşünmekteyim Cabbar Efendi. Hadi bakalım, hadi. Doğru dükkana. Deli çocuk. Düşünürüm dedim, düşünürüm. Aklını oynatmış. Geç be. Tövbe tövbe.